This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Bence bu adam hile. Dünyanın en iyi rünü. Korktum ya. Vallahi ban yemek istemiyorum bak. Bu arada videoya hala like atmayan arkadaşlar varsa lütfen like'ını atsın. Hadi bakalım. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte Georgopol konteynerları atlayışımızı yaptık ve rünümüzde bu hızlanabildiğimiz rünün ismi neydi ya? Fırtına mıydı? Fırtına rünüyle karşınızda. Fırtına değil ya bu. Rüzgar rünü. Rüzgar. Evet, rüzgar elementiyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Rüzgar elementini çok fazla sevdim. Çünkü oyunda hız her şey demektir. Adamların üstüne rushlarken vesaire çok fazla işe yarayacak bir element. Onu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar sizlere. Mesela önümde bir düşman var. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Tamam. Hile var bunda. Niye öyle yaptı o? Adam bir anda eğimi benim üstüme geldi. Nasıl yani? Hile olabilir mi bu adam? Bir dakika, yan tarafa gidiyor. Hadi seni geç. Seni boş ver de o adamın eğimi buradan böyle oldu bir anda bana doğru. Bu adam mıydı o? Yoksa başkası mıydı? Bu adamdı, bu adamdı. Bu neydi olan adamdı değil mi? Evet. Bu adamın eğimi kaydı, bana geldi gibi anlamadım. Bence bu adam hileydi. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın abi. Bence bu adam hileydi. Ben oradayken bir anda eğimi bana döndürdü çünkü. Öyle bir saçmalık yok. Ya önümüzdeki bayraktan dolayı da gitmedi mermi. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Oyuna sürekli abidik gubidik şeyler ekleniyor. Çok. Bu arada kabloya bağlı değilim. O yüzden mutluyum. Bu arada videonun üstüne konuşmuyorum abi. Bak şu anda oyundayım. Bak şu anda oyundayım görmüş olduğunuz gibi. Videonun üstüne konuşmuyorum yani. Onu da söyleyeyim. Yani ölünce baştan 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 sürekli bir şeyler söylemeye devam ediyorum. Ölünce tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ölünce bir daha hepiniz hoş geldiniz. Şeyin arkasına kaçtı o. Şu tarafa ilerlemeye devam edeceğim. Hemen hızımı bastım. Abi hız çok iyi bu arada. Bak. Gerçekten söylüyorum, hız çok güzel. O da gitti. Var mı başka? Keşke hız hiç bitmese ya. Sürekli böyle olsak abi. Tekrardan kullanamıyoruz 30 saniye. Tamam. O gitti. Altta vardı.
Hemen araya kaçtım. Tekrardan üstüne çıkacağım. PPP'ye geçebilirim ama tuşu çok küçük yapmışım. Aga niye o kadar dolandı? Tamam, o da gitti. Çok güzel. Çok dolandı adam. Niye o kadar dolandı? Tamam. Burayı komple temizledik abi. Fazla mermimiz yok. Arka taraftaki öldürdüğüm düşmanların mermisini alırsam benim için gayet iyi olacak. Namlu ağzı vesaire falan filan bulamadık hala. Buradaki vurduğum adam nerede acaba? Dur, tepedeki adamları lootlayıp lootumuzu buluruz. 7 kilimiz var. Rüzgar rünündeyiz ve rüzgar rünü gerçekten güzel. Kullanabileceğim bir ürün. Diğer ürünleri denemedim bile. Size öyle söyleyeyim. Diğer ürünlere bence ihtiyaç yok diye düşünüyorum. Yok birisi ateş, yok birisi yanma efekti veriyormuştu vesaire. En iyisi rüzgar rünü. Bak samimi söylüyorum. En iyisi rüzgar rünü. Rüzgar rününü alın ve kazanın abi. Kullanabilirseniz çok güzel olacak bir ürün. Hemen şöyle dördüm sprey için şuna takıyorum. Şunları atabilirim artık. Namlu ağzı tutamak vesaire yok. Spreylerimiz çok kötü gidebilir. Buradan hızlı bir şekilde geriye kalan şeyleri bulayım. M4 için malzemeleri bulayım. Gerekli olan süspansatör, bilmem ne, kompansatör vesaire. Hepsini bulayım abi. Ondan sonra buradan defolup gidelim. Çok fazla 7.62'm var M24'e göre ama diğer mermi, hani başka mermim yok. Yerden AK MK falan bulursam diye bunu tutuyorum. Tamam, bunu da aldık. Hemen şunu lootlayacağım. Belki 5.56'sı vardı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Buradaki düşmanlar nereye gitti? Hiçbir bilgim yok. Bakmıyorlar da, piklemiyorlar da bana. O yüzden birazcık canım sıkkın. Gözükmeyen düşmanlardan bir tek ben korkmuyorumdur yani ya. Herkes korkuyor. Düşman görünmüyor ve benim şu an canım acayip sıkkın. Bir ateş geldi. Bana değil ama genel olarak bir ateş sesi gibi bir şey geldi. Sanki bir şey patladı yani. Diğer ürünleri bilmediğim için sanki varil patlama sesi gibiydi yani. Araba değiştirdiler desem ne alaka? Orada iki tane buggy vardı sadece. İçerideki arabayı alıp gitmiş olabilirler. Aa, gitmiş olabilirler bu arada gerçekten. Direkt şöyle gideceğim yanlı yanlı. Düşmanlar evde mi? Düşmanlar bence evde abi. Aa, evde. Son anda mı eğildi o? Dışarıya atlayan var bir tane. Onu yakalayabilirsem okey. Bu adamlar niye beni oyalıyor ya? Tamam. Bandaj atıyormuş orada. Bir kişi daha vardı orada. Aa, ghostlarmış. Kankam maalesef. Alo. Arkadaşlar iyi oyunlar. Benim hemen gitmem gerekiyor. Hadi bakalım. Konuşmadılar da anlamadım. Bir abi olur gibi oldu. Devamı gelmedi. Şuradan bir AVM vermen yok mu bana ya? Ha? Kimse yok abi. Ha, Groza istemiyorum. Groza istemiyorum. 10 leşimiz var. Geriye kalan 37. Beni sayma adamdan 36. <laughs> Bu arada videoya hala like atmayan arkadaşlar varsa lütfen like'ını atsın. Hadi bakalım. Bu videoya 50.000 like gelir mi? Bence gelir. Yaparsınız. Bir ses geldi. Onların neyin sesi acaba onlar? Bak bir tane daha geldi. Şöyle Rozhok Tepe selamun aleyküm desek. Tamam, onu vurdum. Okula daha dönmedim. Önümdeki düşman kaç kişi olduklarını bilmiyorum. 2 kişi gelmiş olabilirler doğal olarak. O yüzden hala önümdeyim. Tamam, okey okey okey. Allah seni, Allah seni. Tamam, o da gitti. Korktum ya. Hiç beklemediğim yerden düşman çıkınca gerçekten korkuyorum. İnşallah şimdi arkalanmam yani. Tamam. Şunu da basacağım. School'dan sıkanlar vardı. School'a da bakacağım şimdi. Boost'um kalmadı. 556 mermisi lazım. Tam o da gitti. Bir dakika. Şuradan bir mermi alabilir miyim ben? 556. Hayır, o değil. 556. Yanlışlıkla eğilmeye basıyorum artık. Bu tarafa bakıyordu o düşman. Evet, senden bahsediyorum. Seni şöyle bir alalım. Senin takım arkadaşın nerede? Senin takım arkadaşın da kesin bir yerlerde. Bu arada kalkanımı hiç kullanmadım abi. Hızı da kullanmadım hiç şu anda. Yani buradayken kullanmadım. Düşman buraya bakıp ateş ediyordu. Buradaki düşman nerede acaba? Da başka kimse yok mu? Okulda var mı? Ben kendi bug'imi alıp tekrardan uzaklaşayım buradan. Ya da burada bir turlayayım yani. Drop'a atmış gene. Çok arkaya atmış yine. Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Rünler çok fazla kullanılıyor. Yani 5'er tane, hani 5 şey götürüyor hızda mesela. Çok az götürüyor bence. Çünkü düşmanlardan ve yerden çok fazla çıkıyor. Onu bence 50'şer 50'şer kullanmayı arttırsalar daha güzel olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Düşmanı orada görmüştüm. Bak şimdi gördüm yine. Hemen içeriye gireceğim abi. O düşman Toki'ye doğru gidiyordu. İşaret fişeği buldum ya. Çok iyi değil miyim? Oğlum buz duvarı da çok güçlüymüş ya. Buz duvarı da çok güçlü. Oğlum kaç tane koyuyorsun? Oğlum buz duvarı da güçlüymüş ya, bir dakika. Yo, benimki daha güçlü abi. Sadece bir tane bomba lazım bana. Dur bekle. Sana şöyle bir fake verebilir miyim acaba?
Tamam. Oğlum buz duvarı gerçekten çok fazla mermi tutuyor. Bir de hepsini bir kareye değdirmen gerekiyor. Ondan sonra zaten bir tane kare eksiliyor. Hepsi de eksilmiyor. Buz duvarı da güçlü ama bence abi en iyisi her zamanki gibi rüzgar abi. Çünkü videonun başlığında da gördüğünüz gibi dünyanın en iyi ürünü. Onun avradını korktum. Oğlum ilk defa bu sesleri duyuyorum ben. O yüzden şaşkın şaşkın tepkiler veriyorum. Alana gideyim ben. Fişeğim de var zaten. Fişeğimi de oraya atayım. Ondan sonra yolumuza devam ki. Hatta fişeği atmaya gerek var mı? Atayım. Gezeyim. Düşman varsa alayım onları ondan sonra. Tamam, 4'ü atabilirim. Lazer. Şunu da atabilirim. Lan. Ha, motormuş. Oğlum adam uçtu sandım. Adam uçtu sandım. Bir dakika. Geliyorum agam oraya. Şöyle şuraya bir tane attım hemen. Ay. Red zone var. Ölür müyüm red zone'a? Ölmem herhalde ya. Şş, ölmem ölmem ya. Ama ben çok korktum ki. Bir dakika, ben bir eve gireyim mi? Ben bayağı korktum. 15 kilim var. Çöpe gitmesini istemiyorum. Ya da rushlayayım oraya. Şöyle yapayım mı? Adam bana bakmıyor ki. Tamam, o gitti. Tamam, geldim oraya. Agalar selamünaleyküm. Asla buraya gelmek istemiyordum ama. Direkt şurayı açıyorum abi.
Git al, git al. Doç abi. Doç abi.
Vurma vurma vurma.
Tamam, vurmuyorum.
Doç abi vurma vurma.
Tamam, vurmuyorum vurmuyorum vurmuyorum. Tamam.
Abi kral.
Abi nasılsın abi?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Abi seni çok seviyorum ya abi.
Gel içeri gel. Gel içeri gel gel.
Ya abi sen...
Arkadaşınızı tutun, arkadaşınızı tutun. Arkadaşınızı niye tutmadınız oğlum?
Hayır. Abi çok seviyorum ya seni. Sabahtan seni bekliyoruz.
Eyvallah. Eyvallah, teşekkür ettim. Ben hızlı bir şekilde gideyim mi? Bak videodaydım.
Olur abi.
Kendinize çok iyi bakın. Vuruyorum o zaman size. Eyvallah. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
Çok sağ olun.
Oo.
Eyvallah ya. Böyle böyle destekleyenlerimin olduğunu bilmek gerçekten beni mutlu ediyor arkadaşlar ya. Sağ olun, var olun gerçekten. Hızlıcana buradan. Aa, yolu kapatmışlar, bir saniye. Tamam, buradan gideriz. Tamam, buradan gideriz. Benim en son bir fişeğim vardı. O fişeğimi alabilir miyim ben? Oo, geldi. Tamam. Fişeğim de geldi. Şuradan bir AVM alıyorum. Hazırsanız. Hazırsanız geriye kalan düşmanları da AVM ile hop hop hop. AVM bulduk abi. Devam edelim hızlı bir şekilde. Sağ üstte drop var. Sağ üstte ilerleyelim. Geriye kalan 6 düşman var. Nerede olabilirler? Bu arada toplamda 25 kile ulaşabilir miyiz acaba ya? Çok merak ettim. 19 leşimiz var. Geriye kalan 6'yı benim vurmam lazım. Ama düşmanları görsem vuracağım. Ama göremiyorum. Selam.
Yok, burası temiz gibi. Oh, düşman aramak istemiyorum artık. Abi bir zorlu mod vardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Botsuz bir sürü maç vardı. Zorlu mod. Otomatik aim yok, otomatik şey yok, kapı açma, otomatik loot, hiçbir şey yok. Ve bot da yoktu. Çok güzel bir moddu. Kaldırdılar ve hala da getirmiyorlar ya. Gelse neler neler olacak. Buraya tekrardan geldim. Belki gelen vardır diye. Benzinimiz bitti. He, alan geliyor. Bir dakika. 2 dakikamız var. Benzin bulabilir miyim? Garajda araba yok. Burada benzin var mı? Tamam, benzinsiz koşarak gideceğiz herhalde ya. Bize fark etmiyor arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Koşalım abi. Düşman bulunca devam edelim işte. Üçlü motor var. Hemen şu üçlü motorun sağ tekerini patlatacağım. Şuradakini. Tamam. Aa! Lan bu üçlü motor değil miydi? Ya Allah. <laughs> Ya ikili motormuş. Ben bunu üçlü motor sandım. Ya Allah kahretsin. Bir motorumuz vardı.
Anasını s**ler.
Hayırlı cumalar. Geriye 6 düşman. Acaba diğerleri gibi ghostlar ve saklanıyorlar mı acaba oyunun sonuna kalmak için? Çok merak ettim ama. Oraya bir drop düşüyor. Hala düşman görememem peki. Abi 2-3 önceki maçtaki gibi şey oldu gene ya. Araç yok.
I'm out.
Araç yok arkadaşlar. Birkaç önceki videoda da araç bulamamıştık. Yine araç bulamıyorum. Bu benim talihsizliğim ya da oyunun artık araç vermemesi. İkisinden biri. Bir tane araç var orada ama o şey mi? Sabit değil mi o ya? Sabit. Oy, orada da motor var. Orada bir şeyler olmuş. Ama ben oradan geçtiğimde hiçbir şey yoktu. Sonra da gelmiş olabilirler. İşaret fişeğini atalım. Yanlışlıkla AVM'ye tıklayacağım. İşaret fişeğine tıklıyorum. Ve arada bir tıklamama sorunu var. Niye ya o? Ya bir sakin ol ya. Hala düşman göremiyorum. Ama artık yeter. Ama artık yeter. Kalkan açtılar. Kalkan ya da kalkan açıldı ya da kalkan kapandı, bir şeyler oldu. Burada bile olabilir. Ben şu an korkuyorum. O yüzden aşağıya doğru bakıyorum. Aynen. Aynen kanka. Aynen kanka, bence de öyle. Bro okey. Arkadaşları orada mı? Abi moda oldu şu çimenlere yatmak. Yeni bir güncellemeyle şu çimenler uzak mesafedeyken simsiyah gözüküyor. Herkes içine yatıyor ya. M24 falan var. Gözükmemek için tavasını falan da atmış ya. O derece artık. Buralar boş. Deyip kesin çimenin içinden birisini çıkaracak değil mi?
Agam maalesef teşekkür ediyorum. Sana da buradan Arda çok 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 selamlar olsun kardeşim. Ama az önce bir arkadaşlarla birlikteydim. Ondan sonra da seninle birlikte olursam büyük ihtimalle banımı yerim ya. Vallahi ban yemek istemiyorum. Bak az önce arkadaşlarla birlikteydim arkadaşlar. Lütfen. Diğer arkadaşlardan dolayı ban yiyebilirim. Üstüne de siz eklenirseniz double ban yiyebilirim. Lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Tamam. Şöyle ben bir cam basayım mı? Tamam. Diğer arkadaşlardan da özür diliyorum. Tepede gördüm onu. Geldi AVM vuruşu geldi, hayırlı olsun. Tavaya geldi gerçekten. Tamam. Son bir. Last one. Last one bunların takım arkadaşı. Tepede olabilirler onlar. 24-25 kilo olacak. Gerçekten 25 kilo oluyor bu arada. Çok iyi. İşte kablosuz oynasam, kabloya bağlı olmadan oynasam her şey okey. Hemen şunları içeceğim. Üst tarafta rüzgar var. Gördüm adamı. Adamı gerçekten gördüm. Ravan 55-56. Onu da öldürüyoruz. Maçımız gayet iyi ve güzeldi arkadaşlar. Temiz bir maç bitirdik ve tamamladık. 25 killimiz var, bakalım hasarımız kaçmış. Hemen sonuçlar diyeceğim şuradan. Devam et. 50 puan aldık. Devam edelim. 3201'de hasar vurmuşuz arkadaşlar. Dediğim gibi bence oyunun en kaliteli ve en iyi ürünü tabii ki de rüzgar rünü arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoya hala like atmadıysanız like'ınızı atmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.